Selam millet, kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün az önce yayınlanan Akıncı çizgi dizisinin ilk bölümü için inceleme hazırladım. Fazla uzatmadan incelemeye geçelim. Dizideki karakterler live action filmdekiyle neredeyse aynı. Farklı olarak süper kötü çeşitliliği eklenmiş. Karakterler aynı olsa bile hikaye önceki diziden bağımsız. Yine Cevdet Emiroğlu baş kötülerden, Nergis yine Akıncı'nın peşinden koşan haberci ve Fatih yine tarih öğretmeni. Karakterler önceki diziyle neredeyse aynı. Bu sefer Akıncı'nın Cezeri isimli çok gelişmiş bir yapay zeka dostu da var. Onun sayesinde her olaydan haber alıyor ve anında gidiyor. Çizgi dizide Akıncı'nın gerçek kişilerle çekilen dizisinde göstermeyecekleri şeyleri göstermişler. Mesela Akıncı'nın kostümü ve motorun nanoteknolojisinden oluşuyor. Düz binalara çıkabiliyor motoru. Kötüler ise çok çeşitli. Mesela Cevdet Emiroğlu için çalışan süper kötüler var. Bir de kendi için çalışan Rasta isimli ayrı bir süper kötü var. Rasta bana kalırsa Akıncı'dan sonra en güçlü karakter. Dizide Akıncı dünya çapındaki büyük saldırıyı çözdü. Fakat daha bize paylaşılmadı. Rasta'nın motivasyonundan da bahsetmek istiyorum. Kendisi büyük şirketlere insanların bilgilerini depolamasından dolayı düşman ve bizim olanı geri almalıyız diye bahsediyor. Kendisi zarar vermekten çekinmeyen birisi. Hatta Akıncı durdurmasa neredeyse koca bir şirket çökecekti. Burada anlamadığım bir şey var. Tüm şirketi kaderini sağlayan oda ellerini kollarını sallaya sallaya beton delme aletiyle girdiler. Dizide olaylar çok hızlı gelişti ve gözlerim yoruldu. Yine de gayet eğlenceliydi. Dizi büyük bir gizem ile bitti. İkinci bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Animasyon kalitesi ortalamaydı. Wolverine göndermesinden bahsetmek istiyorum. Rasta Akıncı'dan kurtulmaya çalışırken onu metal pençeleriyle yaraladı. Bildiğim Wolverine göndermesi vardı. Haruncan ise diziye ayrı bir hava katmış. Güzel esprileri vardı. Mesela virüs çözme sahnesinde gerilim olsun diye tam bir saniye kala duracağım sanırım demesi, sonra durmayacağım galiba demesi gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.